Harcama limitleri nedeniyle mevcut masraflarını dahi %20 kısması gereken Beşiktaş, TFF'den özel toplantı istedi. Kartal, limitin 100 milyon TL esnetilmesini istiyor. Gerekçe olarak ise ülke puanı ve Devler Ligi'ndeki bütçeler gösterilecek. TFF'nin uygulamaya koyduğu harcama limitleri pandemi şartlarında kulüplerin hemen hemen hepsini zorluyor. Hesaplar bir türlü tutmuyor. Bu konuda sıkıntı yaşayan yönetim ise çareyi TFF'de arayacak. Devler Ligi'nde başarı elde edebilmek adına güçlü bir kadro kurmak isteyen siyah beyazların mevcut şartlarda eldeki kadrodan dahi %20 tasarruf yaparak sezona başlaması gerekiyor. Ülke puanı açısından en kritik dönemleri yaşadığımız günlerde Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi federasyondan esneklik isteyecek. Gözler TFF'de. 100 milyon TL'lik bir limit arttırımı talep edecek olan Kara Kartal, bu sayede hedeflediği üst düzey kadro için adım atabilecek. Devler Ligi'nde yer alacak takımların bütçeleri de bu talep esnasında gerekçe olarak gösterilecek.